Ey hayat dedikleri büyük kusur. Ey kimselere değişmediğim. Ayrılığın neden bunca ağır? Hani adalet? Bir Kasım'dan öteki Kasım'a bir yanım kör, bir yanım sağır. Dünya ne ki sevgilim benim sana yaptığım gök kubbe yanında. Düşsün, olsun, bırak. İçinde yıldızlar patlıyor. Kolaydır inanmak kadar inanmamak da. İster sal kendini dünyaya, ister kal yanımda. Her şeyden öte öyle sevdim ki ben seni. Yoluna baş koymak diyoruz biz barbarlar buna.